Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle uzun zamandır beklenen proje Retik Finance'ı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne tımlardır, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burası Retik Finance'in ana ekran kısmı. Öncelikle arkadaşlar size birazcık Retik Finance'ten bahsetmek istiyorum ve aynı zamanda Retik Finance ile alakalı iki tane web sitedeki haberleri size göstermek istiyorum. Ben bu haberleri arkadaşlar İngilizce Türkçe'ye çevirdim. Retik Finance 21 Mayıs 2024'te başlıyor. Bu neden ayın en büyük kripto etkinliğine hazır mısınız diyor. Burada Retik Finance ile alakalı arkadaşlar gelip haberleri zaten hepsinin açıklama kısmına linkini bırakacağım. Gelip Retik Finance ile alakalı haberleri inceleyebilir. Burada da arkadaşlar yeni bir haber var. CoinGape kısmı paylaşmış. Yeni Solana Killer Altcoin Retik Finance Retik 32 milyon dolardan fazla etkileyici ön satış kampanyasının ardından lansman tarihini 21 Mayıs olarak belirledi. Buradan Retik Finance'ın yükselişini, lansman için beklentileri, kripto dünyasına hazırlandıklarından bahsediyorlar ve çözüm odaklı arkadaşlar gelip bütün detaylarını buradan inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size Retik ile alakalı belli başlı bilgiler vermek istiyorum. Retik Ocak 2024'ten bu yana piyasadaki en trend satış öncesi tokenlerden biri oldu. Proje büyük ilgi gördü, yatırımcıların ilgisini çekti ve ayrıca ön satış aşamalarında 32 milyon dolar üzerinde gelir elde etti. Bu gayet güzel bir rakam. Pek çok yatırımcı potansiyelini fark ederek Retik'in yılın en umut verici projesi olarak belirtiliyor. Ve arkadaşlar gerçekten çok ilgi çekici bir proje ve bayağı da arkadaşlar yatırımcının beklediği bir proje bu. Ön satış aşamalarının tamamlanmasının ardından Retik lansman tarihini 21 Mayıs olarak resmen onayladı. Retik yatırımcıları için görünürlüğünü ve erişilebilirliğini daha da arttırarak en iyi kripto para borsasına listelenmeye hazırlanıyor. Bu da gayet güzel bir olay. Ayrıca Retik kendi sanal DeFi banka kartına ilişkin de bir duyuru yaparak kullanıcılara kredi ve banka kartlarına alternatif sunuyor. Proje sektörde önemli bir ilgi gördü ve bu da güçlü bir temele ve büyüme potansiyelini işaret ediyor. Yatırımcılar ve alıcılar tokenin piyasaya sürülmesini sabırsızlıkla beklediklerini herkes tarafından belirtiliyor. Resmi lansman duyuruluyla birlikte topluluk heyecanlanıyor ve Retik'in borsa listelenmesini bekliyor kısmında arkadaşlar. Dediğim gibi buradan da haberlerden gelip Retik'le alakalı bütün detayları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda kendi arkadaşlar Twitter hesaplarının hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Buradan gelip Twitter'daki arkadaşlar gördüğünüz lansman tarihinin 21 Mayıs olarak belirlendi. Gelip bütün detaylarını, bütün haberleri buradan takip edebilir. Ve ayrıca Telegram gruplarına katılarak da arkadaşlar buradan web sitelerine, link TR kısımlarını, Twitter'larına, Reddit, White Paper ve arkadaşlar burada belli başlı etkinlikleri, ödülleri de var arkadaşlar. Bunlardan da gelip ödüllerinizi kazanabilirsiniz.
Ben şimdi arkadaşlar Retik Finance'in kendi hesabına gelecek olursam buradan gelip öncelikle Türkçe'ye çevirmek istiyorum size daha rahat anlatabilmek adına. Retik Finance ile geleceğe adım atın kısmında Retik Finance, DeFi banka kartları, akıllı kripto para ödeme, ağ geçidi, yapay zeka destekli eşler arası, P2P, kredilendirme ve pek çok zincirli saklama dışı yüksek güvenlikli DeFi cüzdanı ile DeFi'de yenilikler yaparak küresel işlemlerinden tanımlamayı hedeflediğinden bahsediyor. Buradan gelip white paper linklerine erişim sağlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar white paper dediği kısımda buradan gelip bütün detaylarını, platform alakalı bütün her şeyle, proje alakalı bütün hepsinin bütün detaylarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca buraya tıkladığımızda da arkadaşlar Retik kendi kısmını aktarıyor. Buraya hemen Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Retik denetim kısmında da burada arkadaşlar Retik Finance Sertifik denetimini tamamladığı kısmından da arkadaşlar gelip bunun bütün detaylarını, akıllı sözleşme denetimi ne olduğuna ve gelip bütün detayları buradan inceleyebilirsiniz. Retik'in lansmanında 12 gün kalmış. Burada öne çıkan kısımları Retik DeFi Kripto Bank kartları da arkadaşlar. Retik DeFi Bank kartları finansal erişebilirliği ve güvenliği yeniden tanımlıyor. Kullanıcı gizliliğini ön plana tutarak KYC ihtiyaç duymadan anonim işlemler sunabildiğinden bahsediyor. Retik DeFi Bank kartları aşağıdakiler gibi çeşitli avantajlar sunduklarından gizlilik, günlük kolaylık, küresel erişilebilirlik, işlem verimliliği, ATM erişilebilirliği, güvenlik, ödül programı ve havaalanı dinlenme salonu erişiminde de arkadaşlar dünya çapında ücretsiz havaalanı dinlenme salonu erişiminin keyfini çıkarın ve ayrıca arkadaşlar gelip buradan da Retik kartını satın alabilir ve başvuru yapabilirsiniz. Ödüller ve kademe sisteminden burada bahsediyor. Burada gümüş, altın ve elmas olarak 3 tane arkadaşlar ödüller ve kademe sistemi yer alıyor. Retik ekosisteminde de arkadaşlar DeFi bank kartları, ödeme sağlayıcı, DeFi cüzdanı, takas toplayıcı, yapay zeka destekli, P2P borç verme, sürekli vadeli işlemler ve opsiyonlar kısmında gözümüze çarpıyor. Gerçek dünyada kripto benimseme kısmında arkadaşlar Retik Finance kripto dünyası ile gerçek hayattaki hizmet programları arasındaki boşluğu doldurmaya kararlıymış. Misyonumuz kripto para birimini günlük deneyimlerin ön planına getirmeye inandığımız için dijital işlemlerin ötesine uzandığından bahsediyor. Burada Retik'in ne olduğuna dair Retik ERC20 standardına bağlı kalarak Ethereum ana ağı üzerine inşa edilmiş dinamik bir DeFi tokenidir. Toplam 1 milyar arz ile Retik, Retik Finance ekosistemine güç vererek merkezi olmayan işlemleri teşvik ediyor ve platformumuzun özünü tanımlayan yenilikçi finansal çözümleri besliyor kısmından da teknoloji kısmını gelip buradan inceleyebilirsiniz. Buradan jeton sözleşmesi kısmını ve arkadaşlar buradan Retik ailesine bütün sosyal medya platformuna katılabilir ve bütün detayları oradan inceleyebilirsiniz. Giveaway kısmında varmış dostlarım. Büyük kampanya hazır mısınız kısmında 333 bin dolarlık devasa Retik Finance çekilişine katılın. Büyük ödül alma şansınız için tüm girişlere katılın ve tamamlayın. Şanslı kazanan olma şansını kaçırmayın kısmına gelip buradan siz de arkadaşlar etkinliğe katılabilirsiniz. Aynı zamanda buradan da arkadaşlar Telegram gruplarından da şöyle aşağıya doğru inecek olursak gelip buradan da arkadaşlar linki tıklayarak siz de bu kampanyaya katılabilirsiniz. Buradan giriş yaparak işlemlerinizi arkadaşlar gerçekleştirebilirsiniz.
Buradan gelip dediğim gibi white paper linki açılmış, gelip buradan white paper linklerini inceleyebilirsiniz. Denetim kısmını zaten size göstermiştim. Ve buradan da arkadaşlar gelip buraya mail adresinize ve sonrasında işlemleri tamamlayarak da kart başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Retik Finance inceledik. Gerçekten güzel bir proje ve arkadaşlar birçok yatırımcının beklediği proje olarak ben de biliyorum. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bütün linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da gelip takip edebilir ve siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.